İzmir Makedonya Göçmenleri Kültürünü Yaşatma ve Dayanışma Derneği açıldı. Altındağ Birlik Mahallesi'ndeki dernek binasında gerçekleştirilen açılış törenine CHP İzmir Milletvekili Selçuk Ayhan, Bornova Kaymakamı Mustafa Dündar, MHP İzmir İl Başkanı Müsavat Dervişoğlu, İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Zekeriya Mutlu ve bazı ilçe belediye başkanları katıldı. İzmir Makedonya Göçmenleri Kültürünü Yaşatma ve Dayanışma Derneği açıldı. Altındağ Birlik Mahallesi'ndeki dernek binasında gerçekleştirilen açılış törenine Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Selçuk Ayhan, Bornova Kaymakamı Mustafa Dündar, Milliyetçi Hareket Partisi İzmir İl Başkanı Müsavat Dervişoğlu, İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Zekeriya Mutlu ve bazı ilçe belediye başkanları katıldı. İzmir Makedonya Göçmenleri Kültürünü Yaşatma ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Nazif Çiçek, göç ettikleri ilk günden beri Türkiye'nin bölünmez bütünlüğüne sadık kaldıklarını belirterek daima sadık kalacağız, ne mutlu Türk'üm diyene dedi.
Kamu yararına kurulan derneğimizin açılışına katılmanızdan dolayı şükranlarımızı sunarız.
Yöresel müzikler eşliğinde halayların çekildiği açılışta göçmen kültürüne özgü yemekler ikram edildi.